Herkese merhaba, son saatlere hoş geldiniz. Öncelikle K P S S sınavının iptal edildiğini belirtmek istiyorum. Aynı zamanda yakın dönemde olacak diğer oturumlar da ertelendi. Adil olan da buydu aslında. Aynı zamanda ilgili yayın evinde e, polis bir operasyon düzenledi dün. Fakat e, şu var ki yüksek puan alan arkadaşlar için maalesef bu üzücü bir haber. Çünkü biliyoruz ki sınav stresi sınav sonucunu belirleyen en önemli faktörlerden biri. Umarım yine aynı yüksek puanı alırlar ve hak ettikleri kontenjana adil bir şekilde atanırlar. Bu olay sonrası aklıma takılan iki şey oldu. Ya diğer sınavlarda da bu yaşandıysa, yakın zamanda üniversiteye giriş sınavında mesela hiç kontrol edildi mi buradaki sorular? Bir diğeri e, aklın yolu bir tabii. Jahrein de aynısını düşünmüş, benim düşündüğümün. Sınavı hazırlayan kadroyu tabii ki bilmiyoruz. E, o kadar liyakatsiz insanlar liyakatsiz kadrolara atandılar ki maalesef. Yani oradaki görevli arkadaş e, yani soru hazırlayacağım, birkaç soru oradan birkaç soru buradan bulayım, yayınlayayım şeklinde de düşünmüş olabilir. Tabii bilemiyoruz. Şıkların yerlerinin bile değiştirilmemiş olması gerçekten çok mantıklı bulamıyorum. Bir de genele açık bir şekilde bu eylem neden gerçekleştirilsin? Altında başka bir şey mi var sorusu her zaman olduğu gibi bu konuda da düşünmüyor değiliz. Bu arada yeni Başkan Ersoy Twitter hesabını göreve geldiği gibi kapatmış. Sebebi de İsmail Ağa cemaatinin liderine bağlılığını içeren işte gül yüzlü efendimle biten tweetleri olması. Bununla alakalı bir tweet okudum. <laughs> Baya komikti. Onu da paylaşayım sizinle. Şöyle yazıyordu tweette. Ö S Y M menzil tarikatından alınıp İsmail Ağa tarikatına <laughs> bağlandı şeklinde. Cübbeli Ahmet'in de dediği gibi manyak manyak işler. Bakan Nebati'nin dün bir yayında yaptığı açıklamalar konuşuldu. Yabancı bir bakana sizde enflasyon yüzde on, bizde yüzde yetmiş beş. Siz o oranla sokağa çıkamıyorsunuz fakat biz çıkabiliyoruz açıklaması var. E, tabi bunun ardından kurulabilecek tek cümle Erdoğan düşmanlarının hüsrana uğratılacağı bir süreç olacak açıklaması gelmiş. Arkadaşlar o kadar insanı e, haksız yere hapse attınız ki artık tweet atamıyor, konuşamıyor, soru soramıyor, e, cevap veremiyor. E, sokak gezmeniz çok doğal. Bundan daha doğal bir şey yok. Gıda fiyatları, benzin, mazot, kısaca her şey bu kadar zamlanmış ve ortam yaşanılmayacak bir hale gelmiş. Bu pozitiflik bir tiyatro oyunu sahnelemekten başka bir şey değil. Yani her cümlenin sonu bu şekilde bitmediğinde bir eksik varmış gibi davranıyor herkes. Yani Erdoğan'dan bahsedilmeden bitirilirse. Şunu düşünüyorum, tabii ki gelen talimatlar içinde bulunduğumuz durum her ne kadar kötü olursa olsun mutlaka olumlu açıklamalar yapın. Olumlu bir hava yaratın yönündedir muhtemelen. Seçime kadar zaman kazanma çalışmaları da diyebiliriz belki buna. Biz sadece insanız ve bizim toplumumuzda maalesef siyaset ve tanınmış kişileri gereksiz bir abartma huyumuz var. Arkadaşlar sadece devlet memuru bu insanlar belli süreyle göreve gelirler. Demokratik bir seçimle Seçilir, görev alır ve görevleri bittiğinde görevi diğer seçilen kişiye bırakırlar. Ama onlar da, bu seçilen insanlar da, o koltuklara oturanlar da bu yüceltme sözcüklerine, çevresindeki insanların bu yüceltme sözcüklerine o kadar alışmış olmalılar ki abartılı koruma orduları, koruma konvoyları, son model arabalar, kapılar açılmalar, efendimler siz büyüksünüzler ve e tabi bunun sonucunda görevleri bitip o koltuktan kalktıklarında ise karşılaştıkları bir hiçlik duygusu. Kimsenin maalesef yüzlerine bile bakmaması. Tam bir travma. İşte bu yüzden bu huyumuzdan, bu abartma huyumuzdan vazgeçmemiz gerekiyor. Konvoy demişken en son Ekrem İmamoğlu'nun konvoyunu gördük hepimiz. Hani korumanın bile kapısını <laughs> başka bir korumanın açtığı konvoydan bahsediyorum. Hastalık gibi bir şey bu bence. Bulaşıyor, bulaşıcı. Çin olayında bir gelişme var. Çin, Tayvan'ın etrafını sararak tatbikata başladı. Ablukaya aldılar kısacası ülkeyi. Pelosi orada mı? Tabii ki değil. Pelosi ayrılmış. Google Pixel telefonunun katlanabilir modelini üretmeye başlamış. Açıkçası kullanmadım ama ergonomik gelmiyor bana katlanabilir telefonlar. Tabii bu bir ön yargı da olabilir. Neticede dokunmatik ekranlara bile belli bir adaptasyon sürecinden sonra alışabildik. Şöyle ilginç bir haber var. Warner Bros. Batgirl film çekimlerini tamamlamış. Bu filme doksan milyon dolara yakın bir para harcanmış. Daha sonra ise film olduğu gibi rafa kaldırılmış. Yayınlanmasından vazgeçilmiş şeklinde bir haber okudum. Ee, sebebi ise yapımcılar filmi beğenmemişler arkadaşlar. Keşke bir yapımcı arkadaşlar senaryoyu baştan okuyup bir yönetmenle falan konuşsalardı da bu doksan milyon heba olmasaydı. Günün, günün en önemli haberlerinden bir tanesi de şöyle bir şey düşünüyorum. Her on senede bir yeni bir Mehdi'miz oluyor arkadaşlar bizim. Güncel yeni Mehdi'mizin e, özellikleri e, duvarı kırıp geçebilmesi ve TikTok videoları çekebilmesi. Duvar derken ince karton piyer ama ilerledikçe de gücünün artabileceğini belirtmiş. Ben de öyle düşünüyorum. Zaman geçtikçe gücü artacaktır. Yalnız e, bu saçmalığın en acı tarafı da eminim bir sürü müridi vardır bu arkadaş. Fenerbahçe'ye Putin tezahüratları sebebiyle ceza verilmiş. E, ben futbolla alakası olmayan biriyim ama olay öncesinde bir tahrik olduğunu biliyorum. Fakat savaş başlatan birinin adı haykırılmasaydı onun yüzünden sayısını bilmediğimiz birçok insan hayatını kaybetti. Keşke bu olay, bu tezahürat olayı yaşanmasaydı. Türk Tabipler Birliği'nin yapmış olduğu bir açıklama var. Açıklamada yani kısaca çok fazla hekimin denklik alıp ülkeden gitmesi şeklinde. Yani doktorlar gidiyor, mühendisler gidiyor. Bu ülkenin değerleri gidiyor aslında. Birçok arkadaşım yurt dışına gitti. Orada yaşıyorlar. Ben Amerika'da yaşamak için gerekli ön çalışmalarda bulunuyorum. Evrakları hazırlıyorum. İşte konsoloslukla diyaloğa geçiyorum. Ve çevremde çok fazla insan var. Geldiğimiz noktada hak ettiğimiz değerin bu olmadığını düşünüyorum arkadaşlar ama içinde bulunan şartlar bu şekilde sizi yönlendiriyor olabiliyor. Liyakat konusuna gelelim. Liyakat uygunluk, yeterlilik anlamına geliyor sözlükte. Eğer ülke insanının başka ülkelere taşınmak istemesini sorun etmezseniz Enflasyonun yüzde yüz yetmiş beş gibi rakamlara çıkmasını aldırmıyorsanız, markete manava gidip alışveriş gibi bir ihtiyacınız yoksa liyakat çok önemli değil. Ama ülke değerlerini en üst seviyelere taşımak, ülke insanının refahını en üst düzeye çıkarmaksa amaç, bunun tek yolu liyakattan geçer. Seçimden sonra iktidar değişiminde gelecek iktidarın bence ilk yapması gereken şeylerden bir tanesi bu TÜİK üst yönetimini tamamen görevden alıp ENAG ekibini görevlendirmesi. Gerçeklerle yüzleşmek zorunda olmalıyız arkadaşlar ki bir çözüm bulalım. Ufak oyunlarla hazırlanan raporlar sadece kendimizi kandırmak, dolandırıcılık, yalancılık olur. Ülkemizde yaşanan hiperenflasyon iktidardan bağımsız olarak uzun süre bizimle kalacağa benziyor. Hayat kalitesi gün geçtikçe düşecek. Fakat ülkemizde gerçekten iyi yetişmiş ve uzman olduğu alanlarda başarılar sağlamış akademisyenler var. Tam olarak bahsettiğim liyakat da bu. Mantıklı görevlendirmeler, mantıklı planlar ve en kısa sürede içinde bulunduğumuz soruna bir çözüm üretmek. Şu an ne bir planımız var ne başka bir şey. Arkadaşlar, kur koruma hesaplarına ödenecek fark rakamı yüz otuz dört milyar. Fark dediğime de bakmayın, faiz bu. N A S yüzde on dört faizi sabitlediği için bu şekilde bir çözüm olabileceğini düşündük hepimiz. Arkadaşlar, Gül'ün açıklamasında, Abdullah Gül'ün açıklamasında da dediği gibi dini siyasete alet etmeyin. yüzde on dört faiz de haram. İslam dinine inanıyorsanız yüzde on dört faiz de haram. yüzde bir faiz de haram. Ha yok, e, yanlış söylemedim. Ee, şey Abdullah Gül söylemiş bunu, evet. Dini siyasete alet etmeyin demiş. Bir tweet gördüm arkadaşımın hesabında. Herkes bıktı, konu fark etmez diye. Yani gerçekten bulunduğumuz noktanın iki cümlelik özeti bu. Akkuyu nükleer santralinden haberleri son zamanlarda bayağı bir duyar olduk. Ben bu santralin hakkında ilk haberi orada çalışanların eylem yapmasıyla fark etmiştim. Daha sonra bir sürü olay yaşandı. Ee, Rusya'ya yaptırılıyor bu santral. Yap işlet devret modeliyle yüzde doksan dokuz nokta ikisi gibi bir oran Rusların. Ee, bir tane şirket var projeden. O da çıkarılmış veya çekilmiş ve konuşulanlar tamamen Ruslar geldi. Bizim ülkede nükleer santral kurdu ve üretilen enerjiyi pahalı bir şekilde bize satacak şeklinde. Fakat zaten sanırım anlaşma devret şeklinde yapılmamış. Yani orana baktığınızda yüzde doksan dokuz nokta iki. Yani şirketin sahibi onlar ve sözleşmede belli bir sürede yer almıyormuş. yirmi yıl, otuz yıl gibi. Ne nükleer teknoloji transferinden bahsedebiliriz bu santralle ilgili, ne de farklı bir konudan. Fakat şöyle bir şey biliyorum. üç yüz kişinin nükleer reaktörler konusunda eğitim alması için Rusya'ya gönderildiği gibi bir haber okumuştum daha önce. Uzun zamandır şöyle bir sorun var. E, araba veya motor almak isterseniz hiçbir bayide stok yok. E, Ben bir model için aradım dün bir bayiyi. Birkaç model sordum. Hiçbir ellerinde yok. Elimizde sadece var dedi. Yani o mod, elinde var dediği model de inanılmaz uçuk fiyatta bir rakamdı. Yani bunun sebebi olarak çip krizi söylendi ama bu çok uzun süredir sürüyor. Yani çip krizi gibi değil sanki bu. E tabi bu bu kadar uzun süre stok olmaması bayilerde inanılmaz bir fırsatçılığı da beraberinde getirdi. Sarı sitede gerçekten çok garip fiyatlar var arkadaşlar. Bence bu programın en önemli kısmı burası. Çok önemli konular konuştuk ama bu kısım bayağı önemli. Bir videoda rastlamıştım buna ve kesinlikle benim bu programımda olması gerektiğini düşündüm. Türk lirasının yapısına zarar vermek, yani kağıt parayı yırtmak Türk Ceza Kanunu'na göre bir suç arkadaşlar. Bunu biliyorsunuzdur muhtemelen. Aynı şey madeni para için de geçerli. Yani ikiye bölemezsiniz onu bir e, testere gibi bir alet. Yani paralara kesinlikle zarar veremezsiniz. E, bozuk para da olsa, e, kağıt para da olsa. Acaba bu Türk Ceza Kanunu'na bir madde daha eklenebilir mi? Yani Türk lirasının değerinin düşmesine sebep olan veya olabilecek her türlü ekonomik karar ve davranışların da suç olarak cezalandırılması fikri sizin için de iyi bir fikir olmaz mı? Bence eklenmeli. Bu arada Temmuz ayında fiyatları en çok artan ürün ilaçlar olmuş arkadaşlar. Joker iki filminin çekilmesine karar verilmiş. Vizyon tarihi dört Ekim iki bin yirmi dört. İlk film bayağı iyiydi. Umarım da aynı şekilde olur. Genellikle seri filmlerinde her zaman olduğu gibi ilk film ya da bilemediniz bir ihtimalle ikinci film daha iyi oluyor. Ondan sonraki filmler gerçekten çok kaliteli olmuyor. Günün özeti bu kadardı. Yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.